Kendinle barışık bir yapılaşma sağlamak istiyorsak, çevreyle uyumlu, nasıl bu yapıları çevreye de aynı zamanda entegre edebiliriz? Yani bununla ilgili mesela ortak çalışmalar var mı? Ne bileyim yapılan etütler, planlamalar var mı? Yani ben bunu çok merak ediyorum. Özellikle mesela ben hani en çok herhalde benim üzüldüğüm nokta temizlik konusu. Hani temizlik konusu çok ciddi bir sıkıntı. Çünkü o kadar çok inşaat var ki yani ben 28 dakikalık bir mesafede oturuyorum. 1 saat 10 dakikada geldim. Ben bunun sebebini anlatayım. Hafriyat kamyonları ve inşaat araçlarının yolları tıkamasından dolayı yani yaklaşık olarak 40 dakika 50 dakika hemen hemen her gün rötar yapıyorum. Yani nasıl oluyor bu? Mesela ben yurt dışına gidiyorum. Yani yurt dışına gittiğim zaman mesela orada da çok ciddi inşaatlar oluyor. Gökdelenler <laughs> yapılıyor. Yani ben böyle bir şey görmüyorum. Hani yollar tıkansın, ne bileyim işte hani veya da hani yollar zedelensin. Mesela benim oturduğum muhitte de çok ciddi bir inşaat ve yapılanma var. Yani mesela benim çok dikkatimi çekiyor. Yollar çöküyor. Ya ben yol çöküyor. Her tarafta yollar çöküyor. Çünkü o yollar araçlar için yapılmış. O hafriyat kamyonlarının ve o yük kamyonlarının şeyini karşılamıyor. Ağır yükünü karşılamıyor. Yani bir de hani böyle çevreye, bırakın çevreyi düzenleyelim, yapılandıralım, bir de çevreye zarar vermeye başlıyoruz. Bu konuda bir bilinçlenme var mı? Mesela hani bu konuda bir ne bileyim hani neler yapılıyor, bir duyarlılık var mı? Hani bunu biliyorum çok büyük şirketlerin büyük bir kısmı gösteriyor. Bu konuda titiz davranıyorlar ama hani şöyle bir gerçek var. Türkiye'deki yapılanmanın çoğu da büyük şirketler tarafından yapılmıyor. Hani bu konuda ne diyeceksiniz? Yani mesela özellikle sizin başında bulunduğunuz İSKİT olsun veya da hani bu konuyla ilgili dernekler olsun, onlar bu konuda bir çalışmalarda bulunuyor mu? Bilinçlendirme veya da hani çevreye karşı daha duyarlı olma.
Tabii.
Burada belki sizi yakından tanıdığım için aynı zamanda Enver enerji veriminden de bahsetmeniz çok güzel olurdu.
Evet, ona da geleceğim. Tabii tabii.
Sağ olun.
Şimdi yayından önce sohbet ederken sizin bulunduğunuz bölge ne yazık ki şu an İstanbul'un hafriyat, döküm <laughs> ana yolunun güzergahı olmasından dolayı bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. Diğer bölgelerde bu sıkıntı yok hocam ne yazık ki. O ileride sizinki de kesinlikle şey olacak, rahatlar trafik. Ancak ne yazık ki şu an gerçekten sizin bulunduğunuz bölge güzergahı. İstanbul'un tüm hafriyatı oradan <laughs> çekiliyor. Ciddi bir yoğunluk var orada. Şimdi tabii ki markalı konut üreticileri olarak biz bir konut derneği bir dernek kurduk. Markalı konut üreticileri olarak bizim zaten amacımız hem konut geliştiricilerinin sektörün sorunlarını şey yapmak hem de bu kalitenin, bilincin yerleştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapmaktı. Şu an iki tarafı var bunun. Bir design tarafı var, bir de uygulama tarafı var. Demin uygulamadan başlayarak gidelim. Design'e ben bir iki nokta değinirim. Ondan sonra Bünyamin Bey'e sözü bırakırım. Uygulama tarafında şimdi bizim efendim şöyle.
Bina inşaatı yaparken hani karbon salımından, minimum karbon salımından tutun, çevreyi dediğiniz gibi çevre değerlerini kirletmemeye kadar enerji kimlik belgeleri ve işte bakanlığın çıkarmış olduğu Enerji Bakanlığı ve uluslararası yeşil bina sertifikaları var. Buralarda işte dediğiniz gibi arazinin topografyasına etkisinden, yeşil alan yüzeyinin ölçümünden, binaya kullandığınız tüm malzemelerin dönüşebilir olmasından tutun da hani inşaatın dizayn aşamasından, inşaatından, inşaat bittikten sonra yaşama kadar tüm alanların belli kriterleri var. Biz bunu projelerimizde farklı, onun da sınıfları var biliyorsunuz. İşte gold, bronze vesaire gibi, gümüş, altın gibi. Hani bunun şeyleri, kriterlerle ilgili hazırlık yapıyoruz ve bunlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. İnşaat başladığı anda dediğiniz bu çevreye etkisini vesairesini minimize etmek için çalışmalar yapıyoruz. Diğer taraftan dizayn aşamasında da bir taraftan benim de işte sosyal derneklere de ilgimiz var açıkçası. Bir de Enerji Verimli Derneği var. İşte orada da yönetim kurulundayım. Enerji Verimli Derneği'nin amacı 7'den 77'ye toplumun tamamına enerji verimliliği bilincini aşılamak. Enerji verimliliğinin ihtiyaç olduğunu, hayatın bir parçası olduğunu aşılamak. Hani nasıl biz ilkokuldayken hani yerli malı, yurdun malı, herkes o kullanmalı diye ezberlettiler bu sloganı. Hani bugün artık önümüzdeki dönem gayrimenkul içinde bu yeşil binalar ve enerji tasarrufu. Çünkü Türkiye malumunuz cari açığının %50'si enerjiden dolayı ortaya çıkıyor ve enerji ithal eden bir ülkeyiz. Biz madem enerji kaynağımız yok, biz bu enerjiyi, ithal ettiğimiz enerjiyi verimli kullanarak hem cari açığımızı azaltıp ekonomimizi güçlendirmemiz lazım. Bu sebepten dolayı şu an artık yeni trendler ve benim şahsi fikrim bu. Önümüzdeki 10 yıllık, 20 yıllık trendde artık hani 99 depreminden sonra depreme dayanıklı bina olsun diye herkes tüketici gelince ilk onu soruyordu. Kolonlar sağlam mı, kiriş sağlam mı, bu bina depreme dayanıklı mı? Şimdi onu açtık. Hiçbir sıkıntı yok. İşte Yapı Denetim Kanunu Türkiye geneline yayıldı. Şimdi artık önümüzdeki 10 sene sonraki trend yeşil binalar, sürdürülebilir binalar, doğa dostu binalar bunlar olacak. Bunların tercih edilebilir bir sebep oluyor. Yani inovasyon dediğimiz sektördeki artık bu alanda olacağına ben inanıyorum kesinlikle.
Trend demişken ben ikinize de şunu sormak istiyorum. Bu kapalı yapılar, yani işte konutlar dedik, işte siteler dedik. Aslında bir bakıma küçük bir kasabada yaşamayı insanlara öğretiyor. Yani şu ana kadar hep kalabalık şehirler içerisinde işte çıktık, sokak var, sonra ana yol. Halbuki bu yapılar aslında küçük şehirde yaşama hissini de veriyor.
Evet.
Bu acaba ileride, belki sorun biraz fantastik kaçabilir ama 10 sene 15 sene sonra insanların gerçekten Türkiye'deki biraz daha eşit dağılma vesile olabilir mi? Hani hep duyduğumuz ben buradan artık şehir İstanbul bana yetti. Ben buradan gideyim ne bileyim Nerede yaşayayım? Artvin'de yaşayayım, Van'da yaşayayım. <laughs> Buna vesile olabilir mi acaba?
Ya şöyle bir şey var. Esasında bu konular ilk defa bizim başımıza gelen konular değil. Yani biz sanayi devriminden sonra bu gettolaşma, yani kapalı siteler mevzunda esasında Batı bunu yıktı.
Doğru.
Yani hepsini yaptı ve yıktı. Bunun esasında bizde bunu olumsuz olarak baktığınız zaman olumsuz ama siz pozitif baktığınız pozitif yani hani güvenilir bir alan yok, yeşili yok.
Hı.
Buna pozitif bakarsanız pozitiftir ama gerçek anlamda bunun Türkiye'deki yani bize getirdiği ve götürdüğünü örneklerimiz var. Yani bugün Bahçeşehir'i iyi incelersek, Bahçeşehir yapılan ilk kent dışındaki bir sitedir veya hatta kapalıydı, sonra kapıları açıldı vesaire vesaire.
Hı.
Şimdi orada iyi bir inceleme yapılırsa sosyo-psikolojik olarak yani ne getirdi ne götürdü, İnsanlar niye geri dönüyor? Çünkü oradaki belirli bir, çünkü biz belirli bir kentin dışına konutları veya yapıları attığımız zaman bir noktadan sonra çok hoşumuza gidiyor. Çocuklar oynuyor. Çünkü belirli bir yaşa kadar ilkokul çağını ortaokula kadar çok kıymetli. Çünkü atıyorsunuz yüzme havuzu, sosyal tesis. Ama çocuklar büyüyünce eğer iki çocuklu bir ailesi o zaman dört araba gerekiyor. Çünkü bu da ulaşımla doğru orantılı bir mevzu. Eğer siz bu tip yapılara doğru ulaşım ağı kurmazsanız o zaman bu sefer hani biraz önce enerji verimliliğinden bahsettik. Bu sefer arabaya yükleniyor insanlar. Veya bir takım servislere yükleniyor. Buradaki sorun o zaman diyelim ki çocuğunuz üniversiteyi kazandı. Diyelim ki Bahçeşehir'de şu anda villa sahibi olan benim akrabam var. Şu anda Etiler'de de evi oldu. Bu sefer iki evi olmaya başlıyor veya üç evi olmaya başlıyor. Yazlık, kışlık gibi. Esasında İstanbul'da bu vardı. Yani bir yazlığı vardı, bir kışlığı vardı. Şimdi esasında öyle olmaya başladı.
Doğru.
Yani ister istemez oluyor. Yani o bir gerekten ev, iş yeri şeyde okuduğu yer, iş yeri merkezde, yattığı yer uzakta. Oraya gidip gelmek, herhangi bir yere gitmek inanılmaz bir zaman alıyor. Yani hakikaten eğer doğru ulaşımı çözmediğiniz takdirde bu gerçekten sorun. Bir de bunun yani sosyopsikolojik olarak mesela yaşlılar. Yani yaşlılar psikolojik olarak kentin merkezinde yaşamak istiyor. Bu bizim ülkemize has bir şey değil. Bütün dünyada bu böyle. Yani mesela Bağdat Caddesi'ndeki şeyde yani bizim arkadaşımızın annesi çok iyi de konut üreticisi. Onu da söylerim, isim şu anda şey yapmayayım. O kadar ev, konut üretiyor ama evi, annesinin evi, yaşadığı yer Bağdat Caddesi'nde. Oradan ayrılmak istemiyor. Neden? Çünkü komşusuyla orada bir çay içiyor. Yani orada bir yaşam var. Yani o anlamda eski piyasa dediğimiz insanların bir araya geldiği. Esasında bizdeki eksik olan mevzu kent yaşamında şu an bir İngiltere'nin merkezini düşünün. Kaç tane tiyatro var sizce? Ve akşam ne kadar dolu? Bir soru sorun kendinize. O zaman kentteki donatı bizdeki eksik. Şu anda sizce İstanbul'da kaç tane opera binası var?
Veya tiyatro binaları var.
Ya sinema var.
Ya sinemalar nispeten alışveriş merkezi de şey yaptı ama gerçek anlamda
Onlar var yeter.
Bunlar da.
niye bir şeyi düşünürseniz bakın sanat galerileri bakın
<clears throat> Ama bakın Amerika'ya kıyasla ben mesela yurt dışına kıyasla çok müthiş ama az yani. Hani yurt
Tabii,
onu anlatmaya çalışıyorum.
dışında müthiş yaygın.
doğru.
Yani saat 10'da bir gün İnanç Beyler Londra'da inşallah bir gün bir şey yaparız. Bu, o kadar kalabalığın, arabaların, onda o tiyatrolardan çıkan şeyi düşündüğünüz zaman o kent merkezi o zaman değerli oluyor. Yani bizim esasında sosyal donatı elemanları koyduğumuz sitelerdeki şey bize yetiyor şu an. Çünkü biz onu bile görmedik. Anlatabildim mi? Yani gerçek anlamda. Siz düşünebilir misiniz? Kaç tane yüzme havuzunuz var şeyde? Bütün kentte. Bana söyler misiniz? Yani bugün bir batıyla kıyasladığınız zaman sosyal donatı olarak şey yapalım. Biraz önce yeşil alan dediniz. Eğer ciddi bir master planımız bizim olsa zaten büyük bahçelerimiz, parklarımız mümkün. Eskiden Bedettin Dalan zamanında dolgu alanını yaptı. Herkes bir şey yaptı. Ben de bunlarda itiraz edenlerden bir tanesiydim. Şimdi bakıyorum Allah razı olsun dedik. Yani o kıyılarda falan park oldu. Çünkü parkımız o anlamda planlanmış parklarımız olmadı. Yani biz üst ölçekte master planında ve şeyi tasarlamadığımız sürece bu yapılan yapılar enerji verimliliği gayet tabii bunlar olması gereken gerçekten çok önemli konular. Bunun hani bir ekleme yapabilirsem İnanç Bey'e, bu mimaride de bu yeşil sürdürülebilirliği mimari tasarımda da %30'unu %40'ını sağlayabiliyorsunuz. Hiç mekanik sisteme girmeden. Nedir bu? Esasında tarihten bu yana işte karıncaları inceleseniz, oradaki havalandırma sistemini şey yapsanız, ne derler, inceleseniz, yapılarda rüzgarı doğru konumlandırdığınız zaman, yeşili doğru kullandığınız zaman esasında %30'u yapının iklimlendirmeyle bile çözebiliyorsunuz. O da bizim işte İnanç Bey'le biz %30'unu mimaride yakalıyoruz. Firmada yüzde diğerlerini mühendislik, yani para gerektiren, esasında elektromekanik olarak da gerektiren işte dönüşebilir malzemeden kullanmak, işte çatı, yani o diğer konuları da biraz da bütçeyle ilgili olduğu için de yatırımcı tarafından karşılanıyor.
Mühendislik.
Bu esasında iyi bir birliktelik. Yani bunu düşünüyor olmak. Eskiden bu da düşünülmüyordu. Yani diğer hani yapı sektöründeki yani kumun, deniz kumundan yapıldığını işte beyan da ettiler ünlü şeylerimiz, müteahhit büyüklerimiz. Artık benim yapılarımdan oturmayın gibi bir hatta <laughs> beyanları da vardı yanlış duymadıysam yani şeyde. Yani oradan buraya gelmek bence inşaat sektöründe inanılmaz bir deneyimi. Yurt dışı deneyimi inşaat şeylerin, firmalarının mimari olarak da bize büyük katkı sağladı. Çünkü o yapılar artık yapılıyor. Bu bize mimari olarak ciddi bir güç getirdi. Benim hani burada gözlemlediğim doğru bir okumayla esasında biz çok daha iyi bir perspektif sağlayabiliriz. Çünkü doğru ilk defa bence bu kentsel dönüşüm projesiyle beraber yatırımcı, mimar, kent plancısı, sosyologlar, kent plan Kent sosyologları bir araya gelmek zorunda. Ve herkes de birbirini dinlediği takdirde ki dinliyor. Eğer dinlemezseniz zaten bir yerde yani biri haklı çıkıyor çünkü yani. Çünkü akademik bilgi her zaman bir yerde denenmiş bilgi oluyor bazen şey. O %100 doğru çıkıyor yani. Hani bunun için de Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Esasında akıl bence burada birbirini dinleyebiliyorsa bence bundan sonra gelecek çok açık. Ama dinlemiyorsa bu hala aynı problem devam edecek diye düşünüyorum. Yani bunun sorunu büyüterek gelecek diye düşünüyorum. Benim hani gözlemlediğim korku o. Yoksa biz İnanç Bey'le otursak şu anda iyi bir finansörle biz bütün kenti, yani iyi bildiğimden değil, akademik doğrularla çok iyi yaparız. Ama siz bunu başka türlü düşünürseniz, yani tek elden başka bir merceğe koyarsanız burada zaten başka şeyler devreye giriyor. Yani kamu yararı olduğu gibi tabii gayet tabii ki burada para da kazanılacak. Gayet tabii ki de sağlıklı bir kent olacak yani. Öbür türlü baktığınız zaman bu bana biraz zor geliyor yani. O yüzden bizim herkes birbirini dinlemek. Hatta bugün bir reklamlarda Şehircilik Bakanlığı işte herkesi davet ediyor.
Evet.
İnşallah doğru bir çağrıdır. Yani esasında hatırlarsanız işte üniversiteleri, kentini seven, kentini düşünen insanları göreve çağırıyor. Öyle değil mi? Yani reklamlarında öyle.
Evet, tabii tabii.
Eğer bu gerçek olursa bence doğru bir yerdeyiz. Ama yok tek elden yapılacaksa bence çok öyle doğru bir yerde olduğunu düşünmüyorum ben.
Şimdi <clears throat> sizler konut yapıyorsunuz. Şimdi yaşanabilir konut kavramı aynı zamanda da ulaşılabilir konut kavramı. Yani hani yaşanılabilir dediğiniz zaman hani ulaşılabilir de olması gerekiyor maddi açıdan. Tabii burada şimdi Türkiye'de geçmiş yıllarda olmayan bir imkan ortaya çıktı. Konut kredileri. Konut kredileri, şimdi konut kredilerinin sanki kullanımı böyle çok kolaymış gibi gözükse de yani gerçekten o kadar kolay mı bu konut kredilerinin kullanımı? Çünkü ben sanki öyle olmadığı izlenimini aldım. Yani hani <clears throat> böyle hep duyuyoruz yani konut kredilerini hemen alın işte siz de bir konunuza sahip olun. Gelin hemen işte konut krediniz hazır gibi sloganları duyuyoruz ama hani bankaya gittiğiniz zaman hiç de öyle olmuyor. <clears throat> Hani öyle bir beklediğiniz gibi gelişmiyor. Süreç biraz sancılı olabiliyor. Ama sonuç olarak yani en azından geçmişe nazaran bir konut kredisi sistemi var ve bu sistem sayesinde birçok insan konut sahibi oldu. Siz bir sektörde işte öncü bir inşaatçı olarak ne düşünüyorsunuz bu anlamda? Yani sizce yeterli mi? Yani konut kredilerinin verilen miktarı yeterli mi? Yani konut kredilerine ulaşım sizce ulaşılabilir mi? Yani kolay mı gösterildiği gibi? Bu sizin sektörünüzü nasıl etkiliyor? Bir de hani bu yaşanılabilir konutlarla yaşanılabilir çevre anlamında ben bir de sizin görüşünüzü almak istiyorum. Yani bu yaşanabilir konutlar yapılırken hani çevrelerin daha yaşanabilir yapılması için ki mesela örnek olarak ben hep şunu düşünmüşümdür.
Neden mesela hani böyle çok lüks yapılan konutlarda bir servis yoktur ya? Yani hani merkeze götürsün, bıraksın, getirsin, götürsün. Yani o ne bileyim işte veya da belli hizmetler versin. Hani siz dediniz ya tasarruf adına.
Yani.
Çünkü oraya giden adam hani mesafeye göre 4 araba tutacak, 3 araba tutacak. Yani onlar da daha konforlu bir yaşam istiyorlar. Yani